Hakikaten bu duyguların tarifi yok. Yani o son düdük çaldığı andan itibaren çok farklı bir his kapladı içimi, yüreğimi. Çünkü benim hayalimdi. Hem bu şampiyonluk hem de Süper Lig'de hocalık yapmak. Öncelikle bu sene nasip olursa, bir aksilik olmazsa hayalimizi gerçekleştireceğiz. Yavaş yavaş her hayalimizi gerçekleştirdik diyebilirim ama hepimiz insanız, hayallerimiz bitmez. Bir hayal bittiğinde tekrardan yeni bir sayfa açmak lazım, yeni bir hayal kurmak lazım. Biz de bu seneyi yazı atlattıktan sonra inşallah bundan önce yaptığımız gibi arkadaşlarımla beraber yine yeni hayaller, yeni hedefler hem kurar hem de çizeriz inşallah.
Heyecanımız geçti tabii artık. O son maça kadar çok güzel, çok tatlı heyecanlar yaşadık. Playoff olsun, ligdeki son maçlarımız olsun. Ama hepimiz gerçekten bütün takımı çok tebrik ediyorum. Hepimiz çok büyük fedakarlıklar gösterdik. Çok büyük mücadeleler verdik. Yeri geldi tekmeye kafa attık. Yeri geldi kasımızı yırtmayı göze alarak koşmaya devam ettik. Tabii onların üstünden sonuç alınca her şey çok daha değerli hale geliyor. Yani Bodrum ilçesini ben zaten önceden de çok uzun yıllardır gidip geliyorum. Çok Türkiye'de gerçekten en sevdiğim yaşanacak yer olduğunu düşünüyorum ben Bodrum'un. Öyle bir yeri vardı bende. Bir de üstüne gelip bunları yaşamak. Şimdi tekrar ailemle buraya taşınmaya karar verdik açıkçası.
Tam yere.
Son bir isteğim sen.
Kalbimizde daima şampiyonsun sen. Lay lay.
Müziği alıyorum. Müziği alıyorum. Lay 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 lay. Diogo Sousa. Ali Eren İlcan. Sonra bir görsünler ne olur dostum. Herkes bu anı bekliyor. Pedro.
Runde für Runde, sie kreisen die Bullen, doch kriege die Kurve mein Ort nicht gefunden. Hunderte Profis verdoppelt die Summe, mein Leben geht los, alles unter Kontrolle.
Kuvvetli bir alkış. Lakabı Füzehir, Füzehir. Müziği alıyorum. Üçlü geliyor, üçlü geliyor. Söz şu anda biliyorsunuz ki Fikret Öztürk'te.
Öncelikle şu kupayı cefakar taraftara bir götürüyorum. Rıza Başkan olmasaydı burası anonim şirket olmazdı. Biz ortaklar da bir araya gelip bu şekilde herhangi bir şey yapamazdık. Onun için bir daha teşekkür ediyorum, bir daha teşekkür ediyorum. Evet, 4 sene önce Bodrumspor sıkıntılar içerisindeydi. Rıza kardeşim geldi, böyle böyle Fikret abi problemlerimiz var dedi. Ve bu arada ben Ahmet Başkanıma dedim ki, başkanım 20 tane iş adamı gelsin, 20 tane iş adamı gelsin. Biz %5'er hisse alalım ve Bodrumspor'u belli bir yerlere taşıyalım. Fakat 20 kişi değil, yanıma 3 tane aslan ortak geldi. İşte bu ortaklarımı yönetim kurulundan, evet Selahattin Bey, Evet, Taşkın Bey, Tamer Bey ve bu konuda bize desteklerini vermeye esirgemeyen İsmail'e, Caner'e ve diğer ortaklarına çok çok teşekkür ediyorum. Bugüne kadar 24 milyon euro para harcadı bu ekip. Şu anda Bodrumspor Süper Lig'de ve 5 kuruş borcu yok. Ne devlete, ne millete, ne kimse. Biz buraya kadar getirdik. Bundan sonra giderse değerli büyüklerimin, değerli devlet adamlarının, değerli yöneticilerin, sivil toplum örgütlerinin desteği olmadan bu takım gitmez. Biz varız, onlar da varlar. İnşallah maçı burada oynayacağız. Yapılması gereken her şeyi elimizden geldiği kadar yapacağız.
Allah yaşatmayacağı hiçbir şeyin hayalini kurdurmaz. Bu memleket, bu şehir, sizler bu takıma inandınız, yönetime inandınız, hocamıza inandınız, aslanlarına inandınız. 3 senede bir üst lig, iki playoff finali oynatma gurur yaşattılar bize. Ve bugün bu meydanda Bodrum Spor'umuzun 93 yıllık çınarımızın Trendyol Süper Lig'e çıkışını kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Biz Adana'da gerçekten de muhteşem bir mücadeleye sahip oldu. Kardeşlerimi ben kutluyorum. Belki 8-0 olma ihtimali vardı. 3-1 ile kurtulduğu için Sakarya mutlu olsun, sevinsin. Başkanım teşekkür ediyorum. Futbolcularımız sağ olsun, var olsun.
Öncelikle Fikret Başkanımın da söylediği gibi bundan sonra iş bizlere düşüyor. Onlar sonuna kadar görevlerini yaptılar. Ama bu takıma sahip çıkmak hepimizin boynunun borcudur.
Öncelikle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bugün burada bu heyecana, bu sevince ortak olmaktan dolayı da kendimi mutlu sayıyorum. Mutlu hissediyorum. 1931'den beri Bodrumspor, Bodrumlar büyük meşakkatlere katlandı. Çok çalıştı, arzu etti ve bugün başardı. Artık Bodrum Süper Lig'de. İnşallah sizlerin desteğiyle Bodrum, Muğla, Seydi Kemer'den Datça'ya, Marmaris'ten Fethiye'ye, Kavaklıdere'den Milas'a kadar tüm Muğla tek yürek olmuş, hepsinin kalbi Bodrumspor için çarpıyor. İnşallah bu takım, bu kahraman futbolcularımız Süper Lig'de de büyük başarılara imza atacaklar.
Yeşil! Şampiyon! Şampiyon! O zaman çal diyecek! Islık, çığlık, gürültü! Bodrum! Tiryakiniz, tiryaki! Herkes bu şarkıyı biliyorsa beraber söylüyoruz. Hazır mısın şampiyon? Hazır mısın şampiyon?
Seninle cehenneme giderim. Hayat güzel devam ediyor. Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.